Ya bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ya ya.
Demir bebek arabasını gezdirmek istiyor bebeği Ela. Yok bir şey.
Ben de diyeceğim.
Hadi burada beraber gezdirin. Hayır olmaz. Hayır, kavga etmeyin. Ela bak, Demir bebek arabasına koyacak bebeği. Neden kaçırıyorsun annem?
İstemiyorum, ben de Rant rant.
Ama beraber yapın. Şimdi de motora bindiler, gidiyorlar. Nereye gidiyorsunuz Ela? Yavaş yavaş Demir düşeceksin, tutun.
İstanbul'a.
İstanbul'a gidiyor. Yavaş yavaş tutunun. Tutunun Demir, tutun Ela'ya. Demir Ela'ya tutun.
Sıkı sıkı sık.
Çok sıkı tutun.
Demir.
Ay. <laughs> Yavaş.
Sen mi kaldırıyorsun?
Yavaş. Nereye gidiyorsunuz Ela? İstanbul'a.
Araba bozuldu değil mi?
Araba bozuldu.
Araba bozuldu.
Tamirciye mi geldiniz? <laughs> Yavaş yavaş.
Evet. Tamirci arabamız bozuldu.
Yavaş. Yavaş.
Tamirci arabamız bozuldu. Yapar mısınız?
Demir tamirci mi oldu?
Şurada.
Hadi Demir yap arabayı. Oh, yedi eriği attı çekirdeği Demir. <laughs>
Burası sarı yerlikleri.
Hadi orasını.
Burası, burası, burası.
Arkadaşlar kameranın kenarından ara ara birileri geçiyor Ali Hamdi.
Tamam, tamam.
<laughs> Bir maske takmış.
Tamam, görüşürüz.
Yavaş düşüyordun ama.
Bye bye.
Bay bay. Aa, ne oluyor Ela'ya? Ay, susturmaya çalışıyor Demir. <laughs>
Tamam, bütün kafaları açın.
Ağlıyor. Ağlıyor ama Demir susturamadın Ela'yı.
Evet, ben sana şey yaptım, dur.
Ne yaptın? Kahveni içirsin bir kere Demir sana. İç kahveni. <laughs>
Nasıl yapacağım?
Nasıl yapacaksın?
Yap, yap.
Yat yat Demir yat.
Yatamıyorum.
Yatamıyorsun.
Demir ablacığım yap.
Ela sana yardımcı olur. Yat hadi yat.
Bu yastığım.
Yat. Heh, yat.
Ben uyuyacağım.
Sen de mi uyuyacaksın? Tam beraber girin. Beraber yatın. Sen öbür tarafına yat. Salla bakalım sırayla. Önce Demir uyusun. Ay çok mu zor sallanıyor Demir? Çok mu ağır Ela? Yavaş yavaş <laughs> düşüreceksin çocuğu.
Tamam, tamam, tamam.
Ya.
Ben in. Ben sallanacağım.
Sıra Ela'daymış. Tamam hadi sallanın bakalım. Demir sen de yavaş salla, tamam mı? Dikkatli olun.
Ay, ısık sandım.
Hızlı mı sallasın? İyi tamam, hızlı sallasın.
Ben yemeğimi yapayım.
Yemeğini mi yapacaksın sen? <laughs> Tamam.
Ben yemeğimi yapacağım Ela.
Sen uyu Ela, Demir yemeği yapsın. Olur mu? Bak ne kadar centilmen bir erkek. Yemeği yapacak şimdi.
Yemek dökülmüş.
Hii, yemek dökülmüş mü? Yerleri silelim o zaman. Kirlenmiş mi?
Ben sana yardım ederim.
Hadi yardım et sen ona.
Ben getireyim, dur.
Hadi arkadaşlar, videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, hayır, yemek yapacağız.
Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Tamam, yemek yapmaya devam edeceğiz biz.
Demir atsana bez.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.